Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Namazda kadın ve erkeğin arasındaki farkların hükmü. Namazda kadın ve erkeğin arasındaki farklar. Erkek namazda 5 yerde kadına muhalefet eder. 1. Erkek dirseklerini yanlarından kaldırır, yani ayırır, yapıştırmaz. 2. Erkek secdelerde ve rükularda karnını dizlerinden kaldırır, yani ayırır, dizlerine yapıştırmaz. 3. Aşikare yani açık okunacak yerlerde açık okur. 4. Namazdayken bir şey peydah olursa Subhanallah der. Bu kelimenin şartı zikir ve uyarmakla beraber olur. Eğer kasıt zikirle beraber olmazsa, sadece uyarmak olursa bu durum namazı bozar. 5. Erkeğin avreti yani kapanması farz olan yer göbek ile diz kapağı arasıdır. Namazda kadının erkekten ayrıldığı yerler, kadın namazda 5 yerde erkeğe muhalefet eder. 1. Kadın namazda azarlarını birbirine yapıştırır. 2. Yani namazdayken dirseklerini yanlarına yapıştırır ve karnını dirseklerine yapıştırır. Yani erkeğin tam tersini yapar. Çünkü erkek bu gibi yerlerden ayırırdı. 2. Erkek yabancı erkeklerin eğer kadın eğer yabancı erkekler yanında yabancı erkekler varsa seslerini gizleyecekler. Eğer yanlarında yabancı olmayan biri, yani kendisine nikah düşmeyen biri olursa veya tek başına iseler açık okuyabilirler. 3. Namazdayken bir durum meydana gelir, peydah olursa ellerini çırpacaklar. 4. Hür olan bir kadının bütün bedeni avrettir. Yani tepeden tırnağa kadar kapanması lazımdır. Ancak namazdayken o kadının elleri ve yüzü avret değildir. 5. Cariye olan bir kadının avreti ise o da erkek gibidir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.